Borsa günü yatay negatif şekilde kapattı. Yanlar bugün pozitifti. Daha da ağırlıklı olarak bilişim tarafı çok iyiydi. Bizim de bilişim tarafında çok fazla yatırımımız var. Özellikle biliyorsunuz bir Miatek sürecim var. yüzde iki binli karlara gelmiştim. yüzde yedi yüzlere düştü. yüzde yedi yüzlere düştüğünde geçen ay, yani Miatek'te zirvesinden yüzde altmış geri çekildiğinde bir video paylaşmıştım. Benim yüzde iki binlere gidebilmemi sağlayan bu tarz düşüşleri daha önce iki kere yönetmemdi. O yüzden şu an hiçbir sorun yok. Yine benzer bir sürecin içindeyiz demiştim. Onu dediğimden bugüne de yüzde elliye yakın Miatek yükseldi. Maşallah diyelim. O videoda bahsetmiştim. Tekrar bahsettim. Şimdi buradan gidin Miatek alın tabii ki demiyorum. Ama yeni bir bebek yazılım şirketi var Türk borsasında. Onu aboneliklerde paylaştım. Abone olmak çok basit. Instagram profilime girip abone ol diyebilirsiniz. Aylık elli dokuz T L gibi sembolik bir ücreti var. Orada sorun yaşayan da YouTube katıl üzerinden aynı içeriklere ulaşabilirler. Bebek yazılım şirketi alıp da hemen çıkmamasına takılmak şu kadar, e, mantıksız oluyor aslında. Bir bebek düşünün, gözünüzün önünde hemen büyür mü? Büyümez. Ama böyle zaman geçer, bir bakarsın kocaman olmuş. Aynı onun gibi bir süreç, adı üzerinde bebek yazılımı. Ama onda da, yani yeni bebek Miatek yazılım şirketinde de benzer bir hikaye yazacağımızı düşünüyorum. Abonelikte zaten her ay başı tek tek tüm tavsiyelerimizin üzerinden geçiyoruz. Bizim borsamızda buralardan düşüş beklediğimi söylemiştim. yüzde otuzda satalım dedik, sattık ve düştü. Ama halen bir tık daha böyle fake bir yükselişler gelebilir. Biz sattığımızla kafamız rahat. Fake olmaz, gerçek olursa bile kafamız rahat. Fake'ten sonra bir düşüş olursa aşağıda o yüzde otuzumuzu ne zaman geri koyacağımıza birlikte karar veririz. Ama yüzde otuz iyiydi çünkü bugün Cumhurbaşkanı bir yeni turptan bahsetti. Turpun büyüğü daha gelmedi gibi. Halen ciddi riskler var. Ekrem İmamoğlu'nun içeride olması halen birçok belirsizliği taşıyor beraberinde. O yüzden yüzde otuz bizi defansa aldı. Ne satalım yüzde otuz diye soru çok gelmiş. Bir de nereye koyalım diye gelmiş. Ya satarken mesela böyle Miatek gibi uzun vadeli on yıllık büyüme potansiyeli olan şirketlere ben dokunmak elim çok gitmiyor. Onun yerine böyle holdinglerden ya da kârdaysa bankalardan böyle ufak tefek bir şeyler oralardan kârlılardan sıyrıltarak yüzde yirmi beş otuzu tamamlanabilir. Ayırdığınız parayı da mevduat şu anda en mantıklı yer olacaktır park etmek için. Emm, borsayla ilgili böyle. A B D borsasına biraz değinmek istiyorum. A B D borsasında at-, hatırlarsanız hep zaten yukarı yönlü beklentilerimi söylemiştim ve hatırlarsanız tarihsel olarak geri çekilmelerini çıkarmıştık. yüzde on bir ile yirmi bir ar-, arası demiştik. Şu aralık toplamak için çok iyiydi. Ki buradan biraz yukarı gidince aboneliklerde buradan artık alım yapılabilir diye de paylaşım yaptım. Biraz yükseldi. Öyle hemen uçup gitmesini beklemeyin. Buraya gidip satışlar yiyebilir. Çünkü bu gümrük vergisi konusu orada da biraz belirsizlik yaratıyor. Ama o konu ortadan kalktığında şirketlerin büyümesi hisse fiyatlarına hızlı bir şekilde yansıyacaktır ve yapay zeka rallisini fiyatlamaya devam edeceğizdir. Bu hafta sonu geçmişte tavsiye ettiğim tüm şirketlerin üzerinden yine geçerek hepsinin son durumu, ne aşamada olduğunu, hangilerinin alınabilir olduğunu, özellikle A B D borsasında nasıl bir yol haritası çizmemiz gerektiğini tek tek hafta sonu değerlendireceğim YouTube katıl ve Instagram aboneliklerde. Ama şimdilik görüntüde çok Negatif bir durumda, pozitif bir durumda yok. Yönü yukarı görüyorum tabii ki ama hemen bugünden yarına uçtuk gittik şeklinde değil. Gümüş tarafına değinecek olursak hatırlarsanız şu yirmi dokuzlarda bas bas bağırmıştım. Buraların altı yok, buraların altı yok diye. Çok güzel yükseldi. Şimdi buralardan almak çok mantıklı olmayabilir. Geri çekilme olursa yeniden düşünürüz ama aldığımızı tutmaya tabii ki devam edeceğiz. Umarım keyifli bir akşam geçirirsiniz. İyi akşamlar.